Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte keysfan üzerinden lisans satın alacağız. Biliyorsunuz zaten keysfan uygun fiyatlı bir lisans sitesi. Buradan Office ve Windows key'lerini genellikle biz konuşuyoruz ama başka lisanslar falan da alınabiliyor. Birazdan zaten site üzerinden bakacağız. Ama bugünkü videonun amacı satın almak. Neden derseniz bir süredir satın almada bir sorun vardı. Türkiye'den satın alım yapamıyorduk. PayPal biliyorsunuz Türkiye'de engelli. Satın almaya çalışırken PayPal harici kredi kartı girdiğimizde de PayPal'a yönlendiriyordu ve satın alım yapamıyorduk. Arkadaşlar bana sürekli mesaj atıyordu işte abi alamıyoruz alamıyoruz falan. Hani ben de kendim ihtiyacım oldu denedim, ben de alamadım. Sonra bunu bildirdim. Bir süredir de uğraşıyorlar. Epey de bir oldu yani, bayağı uğraştılar. Şimdi çözüldüğünü söylediler. Ben de sizlerle birlikte deneyeceğim. Bana zaten birkaç tane lisans lazım. Windows 11 satın alacağım. Sonra zaten kendi ihtiyacım olan diğer lisanslara da devam edeceğim. Niye bu kadar lisans lazım? Çünkü arkadaşlara falan da ben alıyorum. Onlar nedense kendisi almıyor. Benden istiyorlar. O yüzden dediğim gibi lisans satın alacağız. Zaten ben normalde de eşe dosta filan lisans lazım olduğu zaman buradan satın alıyorum. Onlar bana ödemesini sonradan yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar web sitesine gidelim. Orada kabaca yine bir konuşalım. Sonra ödememizi yapalım. Bakalım sorun çözülmüş mü çözülmemiş mi? Sonra da kapanışımızı yaparız. Şimdi arkadaşlar Keysfan'ın sitesine geldik. Bu aslında Keysfan'ın ana sitesi değil. Bu indirim sayfası. Burada genellikle işte Microsoft'un lisansları ön planda oluyor. Diğer böyle uygulama lisansları da şöyle aşağıdan filan ulaşılabiliyor. Ama burada ön planda Microsoft lisansları oluyor. Ana sayfasına gittiğiniz zaman da diğer lisansları falan da görebiliyorsunuz. Bizim indirimlerimiz yani kendi kodlarımız Microsoft'un lisanslarında geçerli oluyor. Mesela bakın şurada SCR62 yazıyor. Bunu Office ve Bundle satın alırsanız kullanabiliyorsunuz. Bu 62'de %62 indirim yapıyor demek. Yani şuradaki fiyatı görüyorsunuz ya. Bu fiyat sepette bu şekilde yansımazsa, yani yüksek yansırsa bu kodu girdiğiniz zaman fiyat buraya geliyor. O şekilde satın alımınızı yapabiliyorsunuz. Ya da SCR50 kodu var. Bu da %50 indirim sağlıyor. Bunu da Windows lisanslarında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi Office ve şurada da bundle'lar var bakın. Bu bundle dediğimizde ikisi bir arada lisanslar. Yani hem Office'i hem de Windows'u bir arada alıyorsunuz. Bunlar da SCR62, Windows'larda da SCR50'yi kullanıyorsunuz. Diğer bu lisanslarda zaten kendi fiyatları direkt geçecektir. Herhangi bir kod girmenize genellikle gerek olmuyor. Yine bir kontrolünüzü yaparsınız. Adetli lisanslar falan da var burada. Ama onları genellikle işte bilgisayarcılar vesaire tercih eder. Hani bizim çok bir işimize yaramıyor. Ama şunu yapabilirsiniz. Eşe dosta derken mesela aileden abla, abi, kardeş, baba, anne vesaire onlara da lisans lazım olabileceği gibi böyle üçlü beşli lisans alabilirsiniz. Mesela onlarda nasıl? Bakın bu beşli bir lisans. Bazen üstünde yazıyor. Bazen de bakın şurada üçlü lisans var. Şurada ikili lisans var. Bir de şuna dikkat edeceksiniz. Bakın burada 2 Mac diyor. Burada 2 PC diyor. Bu ofis lisanslarında böyle Mac yazıyorsa onu Mac bilgisayarlarda, yani macOS kullanan bilgisayarlarda, bu iMac olur, MacBook olur, Air, Pro vesaire onlarda kullanıyorsunuz. Ama bir şey yazmıyorsa onları da PC'de kullanıyorsunuz. Ben aldım bu lisansı, Mac lisansını PC'de etkinleştireceğim. Onu yapamazsınız, onu söyleyeyim.
Hangisini etkinleştirecekseniz onu satın alacaksınız. Mac ise Mac'i, PC ise hiçbir şey yazmayan, bunlar zaten PC oluyor. Yanında da zaten 1 PC, 5 PC vesaire diye yazıyor. Mesela Windows alacaksınız. Bu Windows'u da mesela sanal makinede bile kullanmak isteyenler oluyor. Oralarda kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şey fark etmiyor. Bootcamp üzerine falan kurmak isteyenler oluyor Mac tarafında. Orada da kullanabiliyorsunuz. Bir şey fark etmiyor. Etkinleştiriliyor. Bir de şundan bahsedeyim. Bu da çok soruluyor. Benim zaten satın alma sebeplerimden birisi de bu. Mesela ben bu lisansı aldım diyor adam. Ondan sonra bilgisayarıma format attım. Ben mesela kendi kullandığım test sistemine belki 5 kere format attım. Aynı lisansları tekrar etkinleştirebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Mesela Office'i etkinleştirdiniz. Sonra bunu sildiniz. Başka bir yerden etkinleştirirsiniz. Ama mesela Windows'u bir kere etkinleştirdiniz ya, o anakarta işlediği için o bilgisayarda tekrar etkinleştiriliyor. Mesela ben test sistemine kurdum. Test sistemine format attım. Format attıktan sonra aynen etkinlik geri geliyor. Yani etkinleştirmek için kodu girmeme gerek olmuyor ama tekrar etkinleştirilmiş bir şekilde açılıyor. Şunu unutmayın. Office lisansını tekrar etkinleştirmeniz gerekiyor. Yani nasıl? Mesela key'iniz var elinizde. Onu etkinleştirdiniz. Sonra format attınız değil mi? Formattan sonra aynı key'i tekrar giriyorsunuz. Etkinleşiyor. Bir şey fark etmiyor. Ama Windows'ta zaten anakarta işlendiği için format attıktan sonra key'im yok deyip devam ediyorsunuz ya. Windows etkinleştirilmiş bir şekilde zaten bilgisayarınız açılıyor. O da aklınızda bulunsun. Yani bunları ömür boyu kullanıyorsunuz. Öyle formattan formata değişmiyor bu key'ler. Çünkü bazı arkadaşlar soruyor. Şimdi arkadaşlar gelelim sadede. Dediğim gibi Bundle, Windows ve Office seçenekleri elinizin altında. Bunu benim söylediklerime dikkat ederek alabilirsiniz. Aynı şekilde Windows'larda da çoklu lisanslar var. Şimdi ben kendi ihtiyacım olan Windows 11 Profesyoneli satın alacağım. Şuradan buy diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki fiyat şuradakinin iki katı. Ne yapacağız? Buna kod uygulayacağız demek ki. Şimdi bunu sepete gönderelim. Sepete gönderdik. Açalım sepetimizi. Bakın buraya indirim uygulanmadı. Hemen kodumuzu giriyoruz. Ne dedik? Windows için SCR50 kodunu giriyoruz. Uygula diyelim indirimi. İndirim uygulandı. Bakın 13.63 13.63 işlem tamam. Bazen böyle 1 dolar, 1 dolardan az falan fark olabiliyor. Ülkelere göre bu vergiden dolayı falan değişebiliyormuş. Hani bizi yurt dışından izleyenler falan da alırsa ona dikkat edebilir. İşleme devam edelim. Şimdi arkadaşlar burası da önemli. Burada bakın e-mail adresinizi girip şuradan da yeni kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. Yani kayıt olabiliyorsunuz. Benim sizlere önerim kayıt olmanız. Çünkü hem mailinize kod gelsin hem de buradaki hesabınızda o kodlar biriksin. Oldu da mailinizde bulamadınız, hesabınıza girip oradan da alabilirsiniz. Benim zaten hesabım var. Ben şimdi onu gireceğim ama siz normalde burayı da sadece doldurarak, yani şu aşağıdaki bilgileri de kabaca doldurarak, mailinizi tabii ki doğru yazın. Bunları kabaca doldurduktan sonra ödemeye direkt geçebilirsiniz. Hani üye olmak zorunda değilsiniz ama olursanız da iyi olur. Ben girişimi yapayım. Söylediğim gibi benim zaten hesabım var. Ben başka keyler falan da alıyorum. Şimdi şurayı falan sansürleyeceğiz tabii ki. Bakın arkadaşlar burada Pay by Card var. Ona giriyoruz.
Buraya kart bilgilerimiz ve kartımızın işte son kullanma tarihi vesaire onları gireceğiz. Şimdi bilgileri girdim arkadaşlar. Buradan Place Order diyorum. Şunu da söyleyeyim, ben sanal kart kullanıyorum. Siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi sanal kart kullanıyorum. Şimdi bankadan gelen kodu giriyoruz. Onayla diyelim. Gördüğünüz gibi işlemim tamamlandı arkadaşlar. Şu anda hem benim hesabımda key var hem de mailime geliyor. 10-15 dakika sürebiliyor. Bazen 24 saat sonra geldi diyenler de oldu ama genellikle 10-15 dakika içinde geliyor. Şimdi arkadaşlar order kısmında bilgilerim çok fazla olduğundan sansürlesek de bayağı bir kapanacak. O yüzden ana sayfaya getirdim direkt. Size buradan bir şey göstereceğim. Bazı arkadaşlar diyor ki key'i aldık, uygulamayı nasıl indireceğiz? Yani Office'i, Windows'u nasıl indireceğiz? Bakın buradan mesela buy dediğiniz zaman hemen burada indirme var bakın. Office 2021 Professional Plus diyor. Buna tıkladığınız an indirme başlayacaktır. Zaten şu sol alta da baktığınız zaman IMG dosyası olarak da hani ineceğini anlarsınız. Ben şimdi indirmeye başlamasın diye tıklamıyorum. Siz direkt buradan indirmeyi başlatırsınız. Ya da Windows için girdiniz. Bakın burada Windows 11 Profesyonel. Yani aldığınız key'in dosyası zaten o ilanda oluyor. Oradan indirebiliyorsunuz. Şu var. Bunu indirdiğiniz zaman İngilizce olarak inecektir. İçinde dil dosyaları var. Oradan Türkçe'ye yüklüyorsunuz. Onu daha önce göstermiştim. Takılırsanız bana söyleyin. Ben aşağı linkini eklerim. Oradan da kolaylıkla yaparsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere satın alım çözülmüş. Yani kolaylıkla artık satın alabiliyoruz. Herhangi bir sorun çıkmıyor. Ben az önce satın alım işlemini yaptım. Şimdi key'in gelmesini beklemeyeceğim. Dediğim gibi 10-15 dakika falan sürebiliyor. Bazen 1 saat sürebiliyor. Maksimum da 24 saat içinde gelir. Şimdi arkadaşlar tam videoyu kapatıyordum. Key geldi. Mail'e girelim. Key'e de bakalım. Ondan sonra da kapanışı yapacağız. Evet arkadaşlar, tam videoyu kapatıyordum. Key geldi. Telefondan gördüm mail'e geldiğini. Ben aslında bir 10-15 dakika sürer zannediyordum ama 5 dakika bile olmadan key geldi. Onu da şöyle mailinizde zaten görüyorsunuz. Burada benim kodum hazır bir şekilde duruyor. Ben bunu etkinleştirebilirim. Aşağıda da indirme bağlantısı var. İster az önce gösterdiğim gibi sayfadan indirin, isterseniz de bu indirme bağlantısından indirebilirsiniz. Artık keyfinize kalmış. Dediğim gibi etkinleştirmeyi falan da daha önce göstermiştim. Benimki 5 dakikadan az bir sürede geldi. Sizinkiler de bu sürede gelecektir diye düşünüyorum. Olayımız budur arkadaşlar. Videomuzu artık kapatma zamanı geldi. Bugün sizlere ödeme sisteminin düzeldiğini göstermek istedim. Kendim de zaten birkaç lisansa ihtiyacım vardı. Bir tanesini satın aldım. Birkaç tane daha alacağım. Ben bir bakayım dedim. Düzelmiş mi düzelmemiş mi? Baktım ki sorun yok. Sizlerle de paylaşıyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar satın alım işlemlerini artık yapabilirler. Başka bir sorunla karşılaşırsanız da aşağıya yazın. İsterseniz mailime de böyle ekran görüntüsünü atabilirsiniz. Onları da iletirim. Onların da çözümünü sağlamaya çalışırız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.